Ama biz programımızın başında söylemiştik. Bunlarla sınırlı değil V1 Konsept. İçinde ünlüler olacak, şovlar olacak, sizlere sürprizlerimiz olacak. Ünlüler derken Volkan kimler var?
Ünlülerde sürprizler var. Mesela bir otomobilde her yarış tecrübeli pilotlar ya da sizlerin çok yakından tanıdığı ünlüler olacak. Ama bunlar her yarışta yarış öncesi ilan edilecek. Yarış öncesi sizlere duyuracağız. Fakat bir tane pilotumuz var ki, bir tane ünlümüz var ki o çok özel, çok şey yapıyor esasında ve o full sezon takip edecek. Sadece şampiyonada 7 ayaktan 2 tanesinde dünya şampiyonasında müsabakada olacağı için katılamayacak.
Kim o? Çok merak ettim.
Evet, özellikle gizemli konuşuyorum ki merak edilsin diye. Semih Sayginer. Semih Sayginer full sezon şampiyonada V1 Challenge'da Volki direkt.
Semih Sayginer.
Evet.
Semih Saygıner'i biliyorsunuz, dünya bilardo şampiyonu.
Evet.
Üstüne bir de kaset yaptı.
Evet. Çok kabiliyetli.
Hadi tamam, sesi de güzel, bilardo da çok usta. Otomobil nereden çıktı?
Otomobile çok meraklı. Otomobili kullanmayı çok seviyor ve sporcu ruhu var. Yarışmak hoşuna gidiyor. Tabii şampiyon evvelinde bir eğitimle birlikte Semih'le beraber çok çalıştık. Semih çok çabuk öğreniyor. Semih çok çabuk uyguluyor. Ve şampiyonada sürpriz bir isim olacak. Şampiyona boyunca hem ünlü hem iddialı olacak.
I wanna love you forever. I know in my heart I want to be with you. Let me love you tonight.
V1 Challenge'ın pilotlar arasında çok özel bir isim var. Bu isim spora gönül vermiş, sporu uzaktan seyreden, hep içinde olmak isteyen ve fırsatı Volki ile birlikte yakalayan bir isim. Semih Sayginer. Merhaba Semih.
Merhaba.
Nasıl gitti antrenman?
Valla çok değişik bir şey yani. Hakikaten normal hayatta otomobil kullanıyoruz ama pistte otomobil kullanmak gibi değil. Özellikle otomobili tanımak, otomobilin hareketlerini kavramak açısından çok faydalı oldu.
Otomobil eğlenceli mi?
Çok eğlenceli. Yani gerçekten.
Semih çok kabiliyetli. Semih'le yaptığımız derslerde son derece biz de keyif aldık. Semih çok iyi, teorik derste de çok çabuk anlıyor. Pratikte de çok hızlı gerçekleştiriyor söyleneni. Çok kabiliyetli. Yeter ki siz tarif edin, şöyle yapın diye onu anında yapabiliyor. Ama tabii çok değişik bir otomobil içerisinde ve çok değişik bir şampiyon içerisinde olacak.
Tabii ki.
Nasıl düşüncelerin, neler, nasıl olacak?
Ya şöyle söyleyeyim, bir kere otomobil sporları gerçekten çok özel bir yerde duruyor. Hep caddelerde insanlar işte böyle hız yapıyorlar filan ama otomobil sporları aslında insanın bu duygusunu tatmin edebileceği bir spor dalı diye düşünüyorum.
Maalesef, maalesef.
Ve bu aktivitenin de önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de otomobil sporlarına gerçekten katkısı olacağını düşünüyorum. Benim buraya girişim ise tamamen senden kaynaklanıyor. <laughs> Yani tesadüf bir gün bir fuarda karşılaştık.
Evet.
Benim otomobile olan ilgimi bildiğin için sen dedin ki böyle bir aktivitemiz var, katılır mısın? Benim için sanki böyle hani hasta iyileşecek hastanın doktor ayağına gelirmiş ya. Dedim ya Volkan ne diyorsun sen, ben katılırım tabii dedim filan. Ve çok hızlı gelişti.
Semih'in olması da bizim için de çok önemli. Çünkü Semih çok istekli, çok disiplinli, çok dikkatli. Antrenman konusunda son derece özverili, sonsuz saat ayırabiliyor, çalışabiliyor. Tabii bizim açımızdan da bu çok önemli. Çünkü vakit ayırması şart.
Tabii ki.
Çünkü otomobile bindiğiniz gibi sadece teorik derste bu işler olacak gibi değil.
Tabii ki.
Semih'in vakit ayırması, otomobil kullanması önemli ve yarışta da biz Semih'in iddialı olmasını istiyoruz. Yarış şampiyonu içerisinde de ve zaman içerisinde de onu yakalayacağız. Ancak tabii ki Semih kendi şampiyonalarından dolayı yurt dışında bulunacak.
<laughs> Evet. Evet.
Üçüncü yarıştan itibaren şampiyonaya dahil olacak. Ama dahil olana kadar da biz ona çok çalışacağız, fırsatlar bulacağız. Ve şampiyonada üçüncü yarıştan sonra yani Bursa'dan sonra Semih'le birlikte olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Tabii bu otomobili özellikle otomobile meraklı olan insanları caddelerde değil, yarış parkurlarında olmasını istiyoruz.
Evet.
Beraberinde de tabii sen de bunu fark etmeye başladın. Çok iyi otomobil kullandığını biliyoruz. Çok iyi otomobil kullanıyorsun ama eksiklerin olduğunu fark ediyorsun.
Tabii ki. Kesinlikle.
Ve gerçek anlamda otomobil kullanımı konusunda merkez burasıdır. İşte Semih de bunu fark etti sanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok iyi otomobil kullandığını düşünüyorum. Evet biliyordu ama buraya geldiği zaman eksiklerini fark ediyor insan.
Kesinlikle. Başka bir şey.
Direksiyon tutmaktan başlıyor her şey ve gaza basma noktası, frene basma noktası ve tabii ki şimdi otomobilin kendi karakteri. Otomobilin kendi karakteri esasında çok eğlenceli.
Çok.
Ama sen daha başında daha çok eğleneceksin daha ileriki vakitlerde ama şimdilik de keyif aldığını düşünüyorum. Çok farklı.
Ben çok keyif aldım bugünkü antrenmandan. Üstelik yani o tulumla, kaskla yani o kadar terledim hiç fark etmedim biliyor musun?
Havaya girdin biraz.
Hiç fark etmedim. Bir çıktım ıslak.
<laughs> Ya işte.
Ama fark etmemişim yani o kadar işi kaptırmışım ki kendimi, çok keyif aldım tabii.
Çok konsantrasyonla.
Çok keyif aldım. Bu arada günlük hayatıma da mesela hemen sizin verdiğiniz bilgileri ben eğitim esnasında onları hemen entegre ettim. Yani koltuğumu değiştirdim, o direksiyon tutuşumu değiştirdim, yola başka türlü bakmaya başladım. Zaten son zamanlarda sakinleşmiştim. Hani biraz yaşla ilgili bir şeydir ya bu. Hep gençken böyle biraz hızlı gidersiniz falan.
<laughs>
Son zamanlarda biraz sakinleşmiştim. Şimdi daha da sakin otomobil kullanıyorum.
Tabii tabii teoriler bakış açısını değiştiriyor.
Enteresan. Evet.
Bakış açısını şöyle değiştiriyor. Yani gazlamak üzere değiştirmiyor. Tam tersi sizi daha yavaş kullanmanızı ve daha dikkatli ve özellikle sürüş tekniği konusunda hassas olmanızı sağlıyor. Ben de yarışlara başladıktan sonra her şey bitmişti benim için trafikte. Son derece yavaş kullanıyorum. Son derece dikkatliyim. Yanıma binen misafirlerim bile benim yanımda sıkılıyorlar.
Nasıl rallici bu diyorlar.
Evet, nasıl rallici bu diyorlar.
<laughs> Hadi baba hani bir görelim.
<laughs> O durum var evet.
Tabii tabii aynen öyle bir şey var.
Hadi baba göster. Yap hareketini durumu var ama yarışmaya başladığınız zaman her şeyi daha iyi anlıyorsunuz.
<laughs> Evet, evet.
Semih'ciğim teşekkür ederim.
Rica ederim, kanıma girdin hocam.
Evet, biz şu anda damardan dozu arttırıyoruz.
Vallahi girdin. Çok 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 mutlu oldum vallahi, çok mutlu oldum.
<laughs> İnşallah çok daha güzel olacak.
Süper. Süper. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Senin de eline sağlık.
Böyle bir aktivitenin içinde bulunmak benim için çok güzel bir dönem. Ben çünkü farklı şeyleri denemeyi seviyorum. Ama hani maymun iştahlı biri de değilim. Tanımışsındır beni biraz. Yani hayatıma yeni bir şeyler kattığım için çok mutlu oldum sayende.
Biz seni şu anda zehirledik. Daha bu zehir bütün vücudunu kaplayacak ve evet yani form.
Gider mi diyorsun? Formülaya kadar gider bu ya. <laughs>
<laughs>
I wanna love you forever. I know in my heart I want to be with you. Let me love you tonight.